Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün güne Kocaeli'de yağmurlu bir havaya uyandık. Yağmurun, toprağın kokusu ne kadar da güzel geliyor insanın burnuna. Bugün sizlere kendim için aldığım üç adet saksımı göstermek istiyorum. Daha paketi açmadım. Ben de bu yüzden çok heyecanlıyım. Acaba istediğim gibi geldiler mi diye, ama paketten de gördüğüm o ki sanki istediğimden boyu küçük mü gibi geldi. Ben çünkü e, internetten bakarken en büyük boy diye buna bakarak, bunu düşünerek aldım ama paket biraz küçük geldi. Kendime üç adet çok şık, çok güzel saksılar aldım. Yani internette gördüğüm çok güzel, çok şıktı. Bakalım gelen nasıl? Hadi beraber açalım o zaman kargomu. Evde çiçek bakmayı çok seviyorum. Saksılarım da biraz eski modellerde kaldı iyice. Bu yüzden güzel, yeni, modern saksılar almak istedim ama biraz sanki boyu küçük mü gibi. Evet, güzel paketlemişler kırılmasın diye. Umuyorum kırık da çıkmasın içinden. Evet, ama ben üç adet almıştım. Burada sanki iki tane var ya. üç adet almıştım ama burada iki tane bir paket görüyorum. Çok saçma şu an geldi bana ama. Evet, kırılmasın diye de baya baya kağıt koymuşlar içine de. Ben üç adet sipariş vermiştim. Şimdi bir bakalım. Önce buna bakalım. Baya baya paketlemişler. Kırılmasın diye gerçekten baya paketlemişler. Evet arkadaşlar, gerçekten hiç tahmin ettiğim gibi değil boyları. Şu an gerçekten bayağı üzüldüm. Boyu hiç minnacık ya. Görüntüsü çok güzel de. Tamam, görüntü istediğim gibi ama boyu bayağı küçükmüş. Şu an çok üzüldüm. Ben çünkü çok, yani en büyük boy diye internete girerek aldım. Ve şu an hayal kırıklığına uğruyorum. Boyu çok küçük. İstediğim gibi değil. Ama olsun.
Yani yapacak bir şey yok. Bayağı da para verdik ama <laughs> maalesef boyu küçük geldi. Şimdi diğerine bakacağım. üç adet sipariş vermiştim ama sanırım demek ki çok küçük oldukları için herhalde ikisini de bir paket yaptılar galiba diye düşünüyorum. Şimdi hemen buna da bakacağım. Ama şu an üzüldüm ya. Benim istediğim bu kadar küçük değildi yani. Size de tavsiyem arkadaşlar, bir şeyin boyunu araştırmadan almayın. Çünkü ben gerçekten buna çok fazla para verdim. Bir şeyin boyunu araştırmadan almayın. Şu an verdiğim paraya üzüldüm. Çünkü istediğim boy bu değildi. Evet, bunlar da gayet minik. Ama beğendim ya. Güzel yani. Hani hoşuma gitti de sadece boy açısından. Evet, şöyle de görünce bakın bir avuç. <laughs> Güleyim mi, üzüleyim mi, sevineyim mi bilemedim. Beğendim. Güzeller ama küçükler. Ama e, biraz kırılacak diye gelirken kargoda korkuyordum. Kargolar biliyorsunuz e, şey biraz atarak getiriyorlar ya. Evet arkadaşlar, kendime aldığım çok şık, güzel üç adet saksım. Çok e, severek, isteyerek aldım ama biraz tabii ki boylar beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Sizlere yeni saksımı göstermiş oldum. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. E, verdiğim paraya göre kalitesi çok güzel. Ancak dediğim gibi sadece boyu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Ya da ben belki yanlış düşündüm. Çünkü ben evimdeki çiçeklerime göre e, aldım bunları. Evimdeki çiçeklerimin büyüklüğüne göre e, hayal ettim ama tabii ki bunlar biraz sukulent çiçek oluyor ya, onlara göre sanırım. Neyse arkadaşlarım, gördüğünüz gibi evime aldığım saksılarım bunlar. Çok beğendim. Sadece boy beni hayal kırıklığına uğrattı. E, o zaman bana hayırlı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.